Bugün ne kadar da güzel bir gün. Canım arkadaşım Maşa ile beraber pikniğe gideceğiz. Acaba Barbie pastaları hazırladı mı? Gidip bir bakayım. Barbie! Barbie neredesin? Barbie günaydın. Günaydın Chelsea'cim. Barbie sen ne yapıyorsun böyle? Taze sıkılmış portakal suyu içiyorum tatlım. Sen de ister misin? Sana da yapayım mı? Hayır teşekkürler, istemiyorum da. Sen bana bir şey hazırlamayacak mıydın? Aa, kahvaltını mı? Hemen hazırlıyorum tatlım. Hayır ya, ne kahvaltısı? Bugün pikniğe gidecektim ya, sen de pasta hazırlayacaktın. Ne pikniği? Sen ciddi misin Barbie? Bugün Maşa ile beraber pikniğe gidecektim. Unuttun mu? Onların bahçesinde. Ya nasıl unutursun? Ne güzel pasta yapacaktın bana. Ne yapacağım şimdi ben? Of ya. Tamam tamam, sakin ol tatlım. Şaka yaptım. Her şey hazır buzdolabında. Ciddi misin? Oh, rahatladım. Çok korktum, unuttuğunu sandım. Unutur muyum hiç? Neyse ben gideyim de oyuncaklarımı hazırlayayım. Topumu da alayım. Tamam canım, ben de yiyecekleri hazırlıyorum. Ay saat kaç acaba? Uyuyakalmışım. Ne kadar tembelim ya. Kalk Maşa kalk. Chelsea neredeyse gelir. Daha hiçbir şey hazırlamadım. Ben ne yapacağım? Dün akşam yaptığım keki de yaktım. Ay Chelsea'ye nasıl söyleyeceğim? Gitti güzelim kek. Şimdi ne yapacağım acaba? Ne yapsam, ne yapsam? Acaba kocaya mı gitsem, onda bir şeyler var mıdır? Yok ya. Bir kalkayım, neler yapabilirim? Ya iyi de hiç yiyecek bir şey yok ki. Hepsi koca ayıda. Ya neyse artık, ben de yiyecek bir şey yapmayayım. Ama bir sürü oyuncağım var. Oyuncakları hazırlayayım, onlarla oynarız.
Sandıktaydı herhalde oyuncaklarım. Bakalım burada mısınız? Ay harika, hepsi de buradaymış. Ay ablacığım, neler yapmışsın böyle. Ay harika görünüyorlar, ellerine sağlık. Afiyet olsun tatlım, umarım beğenirsiniz. Neyse, şimdi ben yiyecekleri kutuya yerleştireyim. Chelsea'cim, pastalarınızdan önce spagettilerinizi yiyin, tamam mı? Tamam ablacığım, harika görünüyor zaten. İki tane de bardak koyuyorum. Yeter umarım. Başka arkadaşınız gelecek mi? Bilmiyorum ki ablacığım. Zaten Maşa'nın evinin yanında yapacağız pikniği. Maşa'da vardır bardak. Koymasan da olurdu. Neyse canım, bulunsun. Portakal suyunu da taze sıktım. Mutlaka için. Popcorn'u da koydum. Her şey hazır. Kapağını da kapatalım. Ablacığım sen bir harikasın. Her şey için çok teşekkür ederim ablacığım. Ellerine sağlık. Rica ederim bir tanem. Abla ben nasıl gideceğim bu arada? Sen mi götüreceksin? Aslında ben tek de giderim. Yolu biliyorum. Olmaz canım, tek gidemezsin. Ama benim de işim var. Seni Stace götürse olur mu? Olur olur. İyi o zaman. Stace. Efendim abla. Ne yapıyorsun tatlım? Hiç, içeride müzik dinliyorum. Ödevin veya işin yok mu? Yo abla, öyle canım sıkıldı. İyi o zaman. Benim birkaç işim var. Chelsea'nin de Maşa'nın evine gitmesi gerekiyor. Götürebilir misin? Maşa'nın evini biliyor musun Chelsea? Evet biliyorum. İyi o zaman götürürüm. İyi, harika. Hemen mi gideceğiz? Evet canım. Tamam o zaman ben bir üstümü değişip geliyorum. Tamam. Oho, şimdi bir saat giyinemez Stace. Neyse canım, ben çıkıyorum o zaman. Size iyi eğlenceler. Teşekkürler ablacığım. Hadi hoşça kal. Stace nerede kaldın? Pikniğe gecikiyorum ya. Kız ağaç oldu, hadi.
Ay geldim geldim. Nasıl olmuşum? Nasıl ya? Ben seni saatlerdir bu kıyafet için mi bekliyorum? Bu ne hal? Ay gerçekten çok mu kötü? Neyse beni bekle, ben hemen değiştirip geliyorum. Hey dur orada. Hiçbir yere gitmek yok. Gecikiyorum ben. Hemen gidiyoruz. Ya Chelsea benim içime sinmez ki, üstümü değişmem lazım. Hayır hayır ablacığım. Benim ablam çuval giyse yakışır. Çok güzel olmuşsun. Aa gerçekten mi? Teşekkürler. Hadi gidelim. Tamam gidelim. Ablacığım ben buradan sonrasını giderim. Emin misin tatlım? Eminim, bak şuradaki ev zaten. Hangisi? Abla şurada zaten bir tane ev var. Hangisi ne ya? Sarı olan işte. Ha tamam gördüm. İyi o zaman canım. Akşam seni almaya gelirim, tamam mı? Tamam ablacığım. Hadi hoşça kal. Hoşça kal. Dikkat et, kaybolma. Biliyorum yolu, kaybolmam. Aa Chelsea buraya gel, buradayım. Maşa merhaba, seni çok özledim. Ben de seni çok özledim canım arkadaşım. Tek mi geldin buraya? Ya Stacy bıraktı. Aa iyi iyi. İçeri geçer misin? Yok ya, dışarıda hava çok güzel. İyi o zaman ormana gidelim, olur mu? Evet olur, biraz yürüyüş yapalım, sonra da piknik yapalım. Olur. Ya ben dün kek yaptım da yaktım. Bir şey olmaz, ne olacak? Yani bilmiyorum. Hiçbir şey yapamadım. Barbie bir sürü şey yaptı. Sen ciddi misin? Evet, ağırdı diye kutuyu ileride bıraktım. İyi o zaman hemen gidip alalım. Ben çok acıktım. Ben de çok acıktım. Hadi pikniğe başlayalım. Olur. Gel bakalım, işte burası. Vay canına Maşa. Burası harika. Bunları ne zaman hazırladın? Seni beklerken. Ay çok güzel. Hadi kutudakileri de hazırlayalım. Olur. Bugün çok eğleneceğiz. Her şey çok güzel görünüyor. Evet, nefisler. Ya aslında yemekten önce biraz top mu oynasak?
Bilmem ki, ben biraz açım ama. Hem top oynarsak daha çok acıkırız dedi. Hepsini de yeriz. E olur. İyi o zaman ben topu alayım. Nerede oynayacağız? Gel ileride oynayalım. Tamam, geliyorum. Ay çok acıktım Chelsea. Aa, inanmıyorum buranın haline. Köpek ne hale getirmiş. Yemeklerimizin hepsini yemiş. Ya bu haline hepsini yemiş. Kaçma köpek kaçma. Yakalayacağım seni. Ya çok acıkmıştım ben. Al benden de o kadar. Keşke top oynamasaydık. Benim yüzümden. Yo yo Maşa, kendini suçlama. Hep o köpeğin yüzünden. Ne yapacağız? Bilmiyorum ki ne yapsak. Gitti güzelim pastalar. Gel istersen Barbie'nin yanına gidelim. Vardı pastalardan. Evet ya, gidelim. Buraları toplamayalım mı? Yok ya, ben geldiğimde toplarım. Zaten mahvolmuş. Peki.